YouTube sayfama üye olmak için tıklayın. Kiraz zamanı. Anneciğim bak, kulaklarıma küpe yaptım.
Çok yakışmış kızıma.
Tospiş, sana da küpe yapayım mı? <laughs> Anneciğim bana kiraz reçeli yapacaksın değil mi?
Yapacağım tabii.
<laughs>
Benim sepetim doldu. Ben eve gidiyorum kızım. Sen de sepetin dolunca hemen gel. Kirazları güneşte bekletme.
Peki anneciğim.
Niloya!
Ne oldu Mete?
Okulun bahçesinde paten gösterisi hazırlıyoruz. Hadi sen de gel.
İyi ki haber verdin Mete. Patenlerimi alıp hemen geliyorum.
Tamam Niloya.
Kirazları unuttum. Geri dönersem çok vakit kaybederim. Hem kirazlar azıcık beklese ne olur ki?
Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Başla Mete. Of!
<laughs>
Niloya daha dikkatli olmalısın.
Tamam Elif.
Yeniden başlıyoruz. Niloya! Niloya! Niloya!
Hı? Sıra bana mı geldi?
Çok geç kaldın Niloya. Yine olmadı.
Erken davranıyorum olmuyor. Geç davranıyorum yine olmuyor. Ne zaman atlayacağım ben?
Zamanında. Ne erken ne geç. Tam zamanında atlayacaksın.
Tamam, bu defa yapacağım.
Saatler tik tak tik tak tik tak çalışır zamanında. Yapma.
Yapmazsan eğer işler karışır, yapman gereken bir şey varsa şimdi yap. İşte o zaman bütün zor işler kolaylaşır. Her sabah güneş tam vaktinde doğar, tam vaktinde batar güneş, düşün biraz. Kışın portakal çıkar, yazın kiraz. Bak her şeyin zamanı var, düşün biraz. Saatler tik tak tik tak tik tak çalışır zamanında. Yapmazsan eğer işler karışır, yapman gereken bir şey varsa şimdi yap. İşte o zaman zor işler kolaylaşır.
<gasps> Ne olmuş böyle? Ne yaptım ben? Kirazları zamanında götürseydim böyle olmazdı. Geç kaldım.
Niloya, kızım ne oldu?
Çok özür dilerim anneciğim. Kirazları zamanında getirmedim. Kirazlar bozulmuş. Her şeyin bir zamanı varmış. Bilmiyordum. Bundan sonra her şeyi vaktinde yapacağım.
Canım kızım benim. Sonunda doğrusunu öğrenmişsin. Bu çok güzel. Hem üzülme. Kirazların iyilerini ayıklayıp sana reçel yapabilirim.
Canım annem benim. Kemençe. Tospik, burada mısın? Yine nereye gittin? Neredesin? Acaba nerede? Aa, kemençe. Anne, kemençeyi alabilir miyim?
Alabilirsin Niloya.
Çok güzel. Anne, kemençeyi çalabilir miyim?
Elbette çalabilirsin.
Gerçekten çalabiliyorum. Ben kemençe çalıyorum. Hemen öğrendim.
Ay, ay, Niloya! Niloya! Niloya kızım, neden gidip dışarıda çalmıyorsun kemençeyi?
Haklısın anne. Çok güzel kemençe çalıyorum. Bu güzel müziği herkes dinlemeli.
Abi!
Hop. Abi, Mete.
Ne oldu Niloya?
Ben çok güzel kemençe çalıyorum. Aa, kemençe mi? Kemençeye bayılırım. O zaman çalıyorum. Dinleyin. Ay. Ay, ay.
Mete! <laughs> Mete?
Gerçekten de bayılıyormuşsun kemençeye.
<laughs> Mete?
Bu kadar bayıldıysan bir daha çalabilirim. Bir daha mı? Hayır, olamaz.
Niloyacığım, canım kardeşim. Bak, Tospik orada. Biraz da ona çal, ha?
Heh, Tosbihim. Tospik, canım Tosbihim. Her yerde seni arıyordum. Bak ben artık kemençe çalıyorum. Aa, bu ne hız Tospik? Oysa senin için yavaş bir şeyler çalmaya çalışmıştım. Allah Allah. Heh, biraz da balıklara çalayım.
Niloya! Ah benim canım yavrum. Köyde kimse kalmayacak. Dur!
Niye?
<laughs> Yavrum, sen kemençe çalmayı bilmiyorsun ki. Böyle çalamazsın.
Çalamaz mıyım? Ama ben nasıl çalmam gerekiyor?
Kemençe öyle hemen çalınmaz. Üzerinde çalışmak, çok çalışmak gerek. Ver bana kemençeyi de göstereyim. İyice izle ve dinle.
Do, re, mi, çağırsam gelirler mi? Kemençemin tellerinde dans edip eğlenirler mi? Biraz zaman emek vereceksin, biraz sabır gayret edeceksin. İşte o zaman kemençeyi çalacak notalarla dans edeceksin. Biraz zaman emek vereceksin, biraz sabır bak çok seveceksin. İşte o zaman Kemençeyi çalacak, notalarla dans edeceksin. Do, re, mi, herkes geldi mi? La, si, do, işte bizim koro.
Dedeciğim harika çaldın.
Aman dur!
Merak etmeyin, çalışmadan çalmayacağım. Çalışmadan çalamayacağımı artık biliyorum. Kemençeyi eve götürmek için aldım. Çalışıp yeniden çalacağım. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Rüzgar gülü. Ah! Hava ne kadar rüzgarlı. Ne işe yarar ki bu rüzgar? Hiç anlamam. Aa, bu da ne? Ne değişik bir çiçek. Sanki daha önce başka bir yerde görmüştüm. Çiçek değil bu. Yaprakları el işi kağıdından. Bunu kesin Mete yapmıştır.
Evet, ben yaptım. Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Rüzgar güllerini çok seviyorum. Yaprakları rüzgarın yönüne göre dönüyor. Bak çok eğlenceli.
Biliyor musun? Ben bu rüzgar gülünün annesini görmüştüm.
Annesini mi? Nerede gördün?
Şu tepenin ardında gördüm. Koskocamandı. Gövdesi ağaç gövdesi gibiydi. Kolları da vardı. Aynı bunun yaprakları gibi dönüyordu.
Niloya çok merak ettim. Gidip görelim mi?
Olur. Hadi annelerimize haber verip gidelim.
Hı hı.
Canım anneciğim.
<laughs> Canım kızım.
Mete ile birlikte tepeye gidebilir miyiz anne?
Tepeye mi?
Evet, tepeye.
Ben de gitmek istiyorum.
İyi o zaman. Abin de sizinle gelsin. Hep birlikte gidin.
Niloya. Annemden izin aldım. Hadi gidelim.
Ben de geleceğim sizinle.
Hadi o zaman gidelim.
Rüzgar Gölü'nün annesine gidiyoruz. <laughs>
Havalar ısınınca bizi serinletirsin. Çiçekler susayınca bulutları Getirirsin rüzgar, rüzgar. Sonbahar gelince sararır yapraklar, yerlere dökülünce onları süpürürsün rüzgar, rüzgar. Bahçede rüzgar gülü, ne güzel renkleri, kocaman yel değirmeni, hepsini döndürürsün rüzgar, rüzgar.
Niloya, sen emin misin Rüzgar Gülü'nün annesini gördüğüne?
Eminim abi, gerçekten gördüm. Kocamandı.
Ah, bir an önce bulsak iyi olur. Karşımıza bir ayı çıkacak diye çok korkuyorum.
Ne güzel işte. Arkadaş olurduk ayıyla.
Korkmana gerek yok Mete. Evden çok uzakta değiliz.
<laughs> Bu bizim Sincap. Merhaba Sincap kardeş.
Ne? Sincap mıymış?
Baksana, o da bizim gibi geziye çıkmış.
Seni küçük yaramaz, beni korkuttun.
Mete, dur koşma. İşte orada. Rüzgar Gülü'nün annesi.
Gerçekten çok büyükmüş.
Evet, çünkü o Rüzgar Gülü'nün annesi.
O bir yel değirmeni.
Yel değirmeni mi?
Yel değirmeni mi?
Evet, rüzgardan aldığı enerjiyle buğdayı un yapıyor.
Rüzgar meğer ne çok işe yarıyormuş. Rüzgar Gülü'nün annesi.
Rüzgar Gülü'nün annesi, Rüzgar Gülü'nün annesi, Rüzgar Gülü'nün.
Yeni videolarıma üye olmak için tıklayın.